Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Terraria oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber Deerclops boss'unu keseceğiz. Eğer zamanımız yeterse Wallace Finish'i de öldüreceğim. Burada Night Edge yaptım arkadaşlar. Night Edge nasıl yapılıyor konusuna gelecek olursanız Blade of Grass, Volcano, Murasama ve Blood Butchery kılıçlarını şu an Crimson Altar var ya bizim Eye of Cthulhu'nun gözünü kıyaslamak için yaptığımız yer, gittiğimiz yer var ya, işte o yosundan bahsediyorum. Deerclops'ta arkadaşlar Night Edge'le böyle gelip Night Edge'le içinden içinden vurabilirsiniz. Ve suya okla içinde bu yaya öldürüyorsunuz. Neden içinde böyle? Çünkü içinde vurunca dışında attığı şeyler dışına attığı şeylerden daha az hasar yiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bakıp geçiyor şu an. Bir dakika Deerclops kankam. Kaç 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 kaç. Oo, kötü oldu. Hemen gelip ben buradan. Heh, tamam. Checkpoint alayım arkadaşlar Snow'a. Aslında biz kaçsak iyi olacak da kaçamıyoruz. Heh tamam gel. Ha, Deerclops'la uzaktan saldıramıyorsunuz. Bunu söylemek istedim. Oo. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ve şu an görüyorsunuz direkt vuruyorum. Bu arada Deerclops gerçekten çok vuran bir boss. Yani çok hızlı öldürüyor sizi. Bundan dolayı olabildiğince çok büyük defans gerekiyor boss'u keserken. Ve şu an bu arada bayağı güzel hasar veriyor. Son vuruşunu arkadaşlar şimdi. Tamam, öleceğimiz belliydi zaten. Öleceğimiz belliydi. Tabii öldükten sonra 15 saniye beklediğimizden de sinir bozuldu. Bu Night Edge'le bence daha yavaş kesersiniz. Yani Night Edge'le kesmeyin. Her bu arada Shadow'un sandıklarından elde ediyorsunuz. Bir gold geldi. Dayı öleceğim mi? Lan zehir altında öldüm abi. Aman. Silahların yeri nerede? Gelip gelen hemen sadece mahkumda gelelim. Evet.
Şu an bende olan Prismatic Void eşyası geldi ama galiba. Ve Yadyo Things diye bir eşya var, bakın böyle taktığınızda güzel bir şey oluyor. Ben bunu gelip şöyle takacağım. Yani bu aslında şeye özel bir şey. Şunu da takalım. Artık balık yerine sonra. Ben görürsünüz dedim. Envanter falan bir şey değil. Bakın. Bu postun içinden şu item çıkıyor bakın. Bonhelm. Tabi expert moddaysanız. Aşağıdan da gösterdiğim şey çıkıyor. Her bir yerinde Silver Axe çıkıyor. Bu baltanın özelliği arkadaşlar, her ağaç kırdığınızda sizle konuşuyor. Arada hiç konuşmayabilir ama yine de konuşuyor. Bu video 3 dakika olmuş ve duş. Da değil değil mi? Duş. Recall Potion almışsın ya. Ya dur. Lan Recall Potion'un güzellikleri. Ve bu arada bu çıkan ses çok güzel ses. Ve bu arada oyunda eşya kopyalama diye bir şey var. Bütün eşyaları şöyle. Bonham kalsın. Godwood Doll lazım. Bu lazım. Ondan sonra bakınıyorum. Başka bir şey lazım mı? Bir tane daha çözme eşyası olacak ya. Ha dur, şunu da alalım. Gerekli olur. Ondan sonra aslında bu arada pot alacağım yanıma. Yani şu şeyi falan alacağım. Bu arada oyunda çok güzel bir pot var. Şimdi göstereceğim sana. Bakayım tamam. Heh, buydu mı acaba? Dur. İşi de alayım. Şimdi neredeydi bu ya? Obsidian skin alalım. Shine da alalım. Burada da değil. Life Voice burada mıydı ya? Ya Life Voice'u biz neye koyduk? Ha burada bakın. Life Voice Potion. Bu potu içtiğinizde bir can 400'e 480'e çıkıyor. Eğer böyle göz yoruyorsa eğer şey bunu çıkaracağım yani. Oh be, gözüm atladı vallahi. Bu arada bu şey neydi? Şey var yani. O Yadyo Thing eşyası. İşte o eşyanın amacı. Aslında Deerclops boss'u başka bir oyunun boss'u. Tayyar'la o oyun birleşmişler. Ondan sonra kanka olmuşlar ve Deerclops boss'unu eklemişler Tayyar'ya izin vererek. Onlar da Eye of Cthulhu gitti. Ya pek bir fark yok. Bu arada Knife Edge ile Wall of Flesh'i çok kolay kesebiliyorsunuz. Yoksa Wall of Flesh'i kesmek gerçekten çok zor. Neden zor olduğunu anlatacağım. Çünkü ben Wall of Flesh'i keserken onun önce Küçük yavrucukları oluyor. Yavrucuk dedim de yani. Küçük küçük canavarlar oluyor o mesela. Ve bu canavarlar gitmeden hiç vuramıyorsunuz neredeyse. Ama öldürdükten sonra yeniden çıkıyorlar. Ama bizim Night Edge ve hemen için Night Edge biraz da olsa bir tehlikeli. Özellikle Wall of Flesh boss savaşması. Ama biz ne yapacağız? Geleceğiz. Bunu böyle alacağız. Ve burada Guide NPC'sinin hayatta olması gerekiyor. Az önce Guide doğdu yazdım bakın. Wall of Flesh geldi şimdi. Ha, Lucy the Axe çok güzel bir boss. Bakın işte. Bu arada Night Edge Guide yaratıkları da güçlü bir şey. Bu arada Wall of Flesh gördüğünüz gibi böyle boss. Sanırım bu boss tek zor yanı şu yavrucukları. Ve yavrucuklar öldürecek beni galiba. Öldürüyorlar yani. Yüksek göz lazeri de var ama yani o pek sıkıntı değil. Hızlı oluyor. Ben ilk başta sadece çok kötü canım gitti. Oh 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 oh. Aa, öldü. Nasıl öldü? Çünkü neden öldü ama pot içildi. Pot içseydik bence alırdık. Dur. Ben tekrar geleceğim. Guide NPC'si doğmasını bekleyeceğim. Hemen şimdi şurada bir uyuyalım. Nerede bu pot? Spawn point'imizi de buraya açalım. Potu da içelim. Neyse, ben Guide'ın doğmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, Guide doğdu, yaklaşık 3 saniye falan sürüyor. Evet, Guide'dan bir gel. Yani buradan bizim yapacağımız çok şey var. Bakın Zenith. Şurada Tailblade var ya. Onun için Night Edge gerekiyor. Night Edge'de To Night Edge falan yok. Ama saçma şeyler ya. Ember Quiver ya. Ha, bu arada biz Mega Shark yapacağız birazdan. Çok önemli Mega Shark. Ama bizde bir sürü pot var ya, hiçbirini kullanmadık. Sırf bundan dolayı öldük bence. Ha bu arada pot süremiz de dolsun savaşa girmeden önce. Eğer dolmazsa çünkü pot basamazsınız, ölürsünüz. Benim en kısa süren pot hangisi? Cherry ile Peach. Ha, küfür etmiyorum. Sadece İngilizce anlıyorum. Yoksa şeftali. Bu arada bu meyveyi şey olarak kullanıyorlar. <laughs> Nasıl bahsetsem? P O P O. <laughs> Kısaca. Öyle bahsediyorlar. Çünkü öyle görünüyor. Bu arada gerçek hayatta hiçbir şekilde öyle gözükmüyor. Bakıyorum yuvarlaklar. Ve Lucy de Axe bizimle konuşuyor. Konuşma lan bir sus. O kadar savaş hazırlanıyoruz burada. Bu arada Guide oyunun en önemli NPC'sidir. Oha, kaç milyon XP?
Popülasyondan mı korkmuş lan? Tamam o zaman gidelim. Ha, canım az olsa sıkıntı olmaz bence. Ama keşke Shadow chestleri açmak için anahtarı alsaydım. Ama canımın dolması yok. Zaten hiçbir şey yapamıyorum. Oha, o bana oradan nasıl öldü? Hı? Kaçtım ben. Ölüyordum az kalsın ya, psikopat gibi geldi. 3 kalp mi yani? Dayı. Amca oğlu. Bir şey doğsa da kesin kalp çıksa. 20 can veriyor belki. İlk başta çok şey yarıyor da ondan sonra hiçbir şey yaramıyor. Bomboş. Ben potu içmeyeceğim. Potu içmeye gerek yok. Aa bakın. Ben şu Bon her şu işe yarıyor arkadaşlar. Ama daha doğru bebekli şeytan geldi. Şeytan gel lan. Şeytan. Dur lan senin bebeğini aşağı düşersin. Ama ya yine hasar yedim. Aldım ya. Neyse ya, bence 45 saniye daha az sürüyor. Neyse ben bekledim. Arkadaşlar bir tane canavar geldi şu an bakın arka. Bon Serpent diyor arkadaşlar bakın. Bu arada bu Night sizi hiç kesilmeyen bir şey. Çok güçlü. Artık çıkmıyor. Yenisini atacağım. Taktik. Daha da uca gelip atmak istiyorum. Tamam, Wall of Flesh daha iyi. Ha, Wall of Flesh yapıyorum. Lan niye düştün ya? Şu an oyundan nefret ettim. Oyun. Bir save exitleyeceğim. Save exitleyince pot getiriyorum en azından. Lan keşke Alt F4 atsaydım. Şu an gidecek potlar. Of ya. Böyle bir bakacağım. Bu arada oyuna yani dünyaya girerken de bir saat sürüyor biliyorsunuz. Deliriyorum ya. Şu an bir saat sürüyor. Aman. Ve bu arada bu video muhtemelen 20 dakika bile olabilir yani çok uzun sürüyor. Uzun sürerse sıkıntı var. Çünkü çok büyük var. Ve hala etkisindeyiz abi. Hala etkisindeyken acilim. Guide hayatta mı ya? Guide hayatta mı? Guide? Ya Guide hayatta değil. Guide hayatta olmazsa biz bitiyoruz. Heh geldi geldi. Hemen koş, bot etkisi bitmeden koş. Ver film ne oğlum ya? Yok çıkmaz. Böyle bilmiyorum, iki tane var. İki tane var. Hala iki tane var.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şu an görüyorsunuz. Geldim yine Wall of Flesh oynamaya. Şu sandığı açacağım bu sefer. Ya Lord Push Push'u çıktı. Git onu. Lan ben bunu kullanıyorum. Bunu da kullanıyoruz. Metal koyalım. Hadi Dark Lance'de dursun. O zaman şunu bir tane ayıralım. Ana magma ve atalım. Tamam. Ben spamlandırmam olur. Bu arada Wall of Flesh'in canı azaldıkça hızlanıyor. Arkadaşlar bina da aldım. Queen Bee'den çıkan var ya hani bina da. İşte onlardan aldım. Uzaktan saldıracağım şu an. İlk başta bir hemen. Aha! Arkadaşlar şu an yeni posta aldım. Bakın bu pot o kadar güzel bir pot ki. Öküz gibi canımız gitti abi. Öküz gibi. Şu an aslında bina demek uzakta.
Ne yapıyorsun oğlum burada? Geç.
Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Ve şu an ölecekmiş gibi hissediyorum. Şunu kapa. Ölme Ufuk. Uyu Ufuk. Ölemezsin Ufuk. Kendimi nasıl tembih ediyorum. Ya abi. Abi. Abi saat 9'u da geçti. Ya delireceğim ya. Başlayacağım. Of. Çok canım sıkıldı çok. Niye 400 can düştük? Arkadaşlar ben o boss'u kesmeden bırakmayacağım bu videoda. Ondan guide'ın spamlanmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar şu an tekrar ve bu arada şu an parti başladı arkadaşlar. Bu partide parti bölümünün yanına gitmemiz lazım. Şu an partiliyorlar. Şimdi Paris Tunnel diyorduk. Yok lan. Ya senden sen kek almamışsın dedim. O kek nerede ya? Konuş dedi. Konuş dedi. Yo vermiyor. Kim tutuyor? Easy kim ama? Easy kim onu bilmiyoruz. NPC'ler yanıyor. Aa guide geldi. Guide. Biz